Merhaba arkadaşlar, Digital Bees kanalına hoş geldiniz. Bugün Kimya Mühendisliği Kulübü'nün Çiğ Köfte Partisi'ndeyiz. Bakalım soruyu soracağız sıradakilere. Böyle bakacağız. İşte bugün ne kadardır buradalar falan filan diye videoya geçelim. Düzenlemenizdeki temel amaç nedir?
Bu etkinliğin düzenli sebebi ben 2019 girişli bir kimya mühendisiyim. Okula gelirken ilk önce bu kimya mühendisliğinin etkinliği olan Çiğ Köfte Partisi'ni görmüştüm ve çok istemiştim. Ama 4 yıldır hatta yapılmadığı için yani uzun zamandır bekliyordum ve en sonunda dedim ki ben bunu yapmak istiyorum dedim. Arkadaşlarımızla organize olarak en sonunda böyle bir etkinlik yaptık ve bu kadar da insan katılım sağladı. Çok mutluyuz gerçekten.
Evet, bence de yani herkesin bu şeyi beklediğini düşünüyorum. Yani herkes böyle İTÜ deyince akla böyle çiğ köfte partisi bir resmi var İTÜ Kimya Mühendisliği'nin.
Evet ya, artık lisede falan duymuştum ben açıkçası.
O geliyor herkesin aklına. Ondan hype'lıydı.
Instagram'da falan meme olarak Twitter'da falan çok fazla görmüştüm. Ve dedim ki çok inanılmaz bir şey yani. Kulübe girdiğimde zaten daha çok bir detayını öğrendim. Ve şu anda gerçekleştirdiğimiz için de gayet de daha güzel bir etkinlik oluyor. Devamında gelmesi için çok çabalayacağız.
Peki el yapımı mı çiğ köfteler? Yoksa bir yerden mi sipariş ettiniz?
Özel bir madde katıyoruz.
Ne gibi bir madde? Onu niye?
Onu söyleyemiyorum.
Olmaz mı? Bizim için, bizim için.
Arkada söylerim.
Ben videoya koymayacağız.
Acı.
Ne kadar acı?
Çok acı.
<laughs> Çok acıymış. Bu şey gibi mi? Neydi onun adı?
Var Breaking Bad'de özel bir madde katarlar ya.
Siyah bir madde var.
Ne? Bulyon değil gerçi de tam bilmiyorum ben de. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftenin yapıldığı yere geldik. Ana maddesine, kaynağına geldik. Çiğ köfteyi nasıl yapıyorsunuz acaba? Açıklar mısınız?
Çiğ köfte biz aldık, onu yapıyoruz şu an.
Nereden aldınız?
O sesten. Ya yeter mi? Ha, tamam.
Acısı falan nasıl koyuyorsunuz? Böyle bol koyun bence.
Ne kadar isterse o kadar koyuyoruz.
Ne kadar istiyorsunuz acıyı?
Bu kadar istiyorum demedim mi? Yalan mı?
Evet. Bu kadar istiyorum bir şey değil.
Propaganda.
Bir <laughs> Kolay gelsin.
Propaganda yapma kardeşim burada.
Gel, burada özel bir eleman var. Burada çok özel bir eleman var.
Maydanoz.
Evet, nasıl yapıyorsun çiğ köfteyi? Açıklar mısın?
Heyecan verici. Her zaman yanımızdayız. Her zaman insanların yanındayız. Ne istiyorlarsa talebe göre talep arz dengesini sağlıyoruz. Arkadaşı maydanoz, arkadaşı acısız. Her zaman en iyisini vermek için buradayız. İTÜ Kimya Mühendisliği.
Ben sana ne sordum, sen ne cevaplıyorsun?
Bilmiyorum hocam, dur heyecanlıyım. Acı bekliyor.
Acı ne kadar acı? Bana onu söyle.
Acı çok acı. Yandım mı eyvah. Eyvah, su duramazsın. Ayranımız burada.
Bak bu acı beni tatmin etmedi. Ben cidden çok acı bir şey istiyorum.
Hocam sen nerelisin? Sen Urfalı'ya benziyorsun.
Ben Mersinliyim. Ben Mersinliyim.
Mersin, sen Mersinli'ye benzemiyorsun.
<laughs> Ben Mersinliyim.
Ben sana bol acılı vereceğim o zaman.
Tamam, ben senden alacağım bol acıyı.
En bolunu vereceğim ama ayransız vereceğim.
Tamam. Tamam. Söz veriyorsun, söz veriyorsun.
Kabul. Kabul abi.
Tamam, çok güzel.
Anlaştık.
Evet, çiğ köfte yapımında nasıl oluyor bu? Nasıl yapıyorsunuz çiğ köfteyi? Bunun işin sırrı ne?
Efendim bunun sırrı sevgi ya. Bunu böyle lavaş böyle saracaksın.
Nasıl bir sevgi? Nasıl sarıyoruz? Onu bir anlatalım.
Müşteriyi seveceksin, çiğ köfteyi basacaksın.
Müşteriyi şu an bir sevebilir miyiz hemen?
Tabii.
Hemen bir göstereyim.
Bakın.
Ustam burada şifa yapıyor. Ustam burada şifa mı yapıyorsun ustam?
Tabii mesela tabii şifa bu aslen şifadır. Buyurun hanımefendi, buyurun yiyin. Ya müşteriyi seviyoruz, olmuyor.
At benim ağzıma at. Kimse almıyor ya.
Olmaz. Kameralar oynamıyor.
Peki herkese böyle mi koyuyorsun?
Ya isteyene istediği gibi koyuyoruz.
Bak kamera çekiyor diye fazla koymak falan yok değil mi? Tamam, çok güzel. Teşekkürler. Ne? Merhaba. Sırada ne kadardır bekliyorsunuz?
Bayağı oldu artık say.
Ne kadar oldu tahminen, takribi?
20 15-20 dakika olmuştur.
15-20 dakika. Fazla mı sizce peki? Yani yemek sırasında da zaten bu kadar bekliyoruz. Bence okey.
Yani düşünülebilir.
Yani düşünülebilir aslında ama bence okey.
Duruma göre. Üniversite için ortalama sayılabilir.
Değil mi?
Sıkıntı yok yani.
Hele 40 bin öğrencinin olduğu bir okulda.
Tabii.
Bence de. Siz ne kadardır bekliyorsunuz acaba?
15 dakikadır falan.
15 dakika. İyi, aynı zaten.
Aynen. Yemeğe para vereceğime.
Aynı. <laughs> Beklerim, parti yaparım bir de.
Aynen.
Aynen öyle. Evet, devam edelim. Evet, merhaba. Sırada ne kadardır bekliyorsunuz acaba?
20 dakikadır falan oluyor galiba.
20 dakika.
<chuckles>
Peki bu bekleme size hoşnut ediyor mu yani?
Abart.
Ya sonunda
Yemekhanede beklerim diyor musunuz yani?
yemekhanede mi? Yani çiğ köfte sırasında beklemek daha güzel tabii. Yemekhanede beklemezdim bu kadar sırayı.
Yani bence de, ama yemek güzel olursa beklenebilir.
Evet, yemek güzel olursa beklerim.
Ama bugün çiğ köfte var. Çiğ köfteyi bekliyoruz. Çiğ köfte güzel.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
<laughs> Sizin düşüncelerinizi alalım.
Yani bu akşamki yemek beklenir.
Çiğ köfte hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu akşamki yemek çok iyi.
Bu akşamki yemek evet, köfte falan diyorlardı.
Izgara köfte falan var. Cillop yani.
Bence de.
Ama buna bilemedim.
Merhaba, ne kadardır sırada bekliyorsunuz acaba?
10 dakika olmuştu.
10 dakika. Sizce peki bu sıkıcı mı yoksa beklenir mi?
Beklenir bence.
Beklenir. Peki çiğ köfteyi 10 üzerinden kaç seviyorsunuz?
8.
Soslu mu sossuz mu?
Sossuz.
Doritoslu mu Doritos'suz mu?
Doritos'suz.
Değil mi? Böyle. Böyle marul, çiğ köfte, lavaş.
Evet.
Çift mi tek mi?
Tek.
Tek. Çok güzel. Peki maydanoz olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun. Peki neden? Beğeniyorsun.
Evet, güzel.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bu kadar. Gel makarayı çek. Evet, ne kadardır bekliyorsunuz acaba?
Bayağıdır.
Ne kadar bayağıdır?
15-20 dakika falan oldu.
15-20 dakika olmadı, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Benden iyi mi biliyorsun?
Önde 10 dakika bekledim diyen var. Sen yalan söylüyorsun şu an.
Arkadayım ama ben. Daha çok beklemem normal.
Tamam. Hayır. Öndeki daha fazla beklemeli.
Değil, evet. Evet.
Evet. Bence de.
Ne kadardır bekliyoruz?
Yalan söylüyor. 6 dakikadır bekliyoruz.
Yalan söylüyor. Değil mi?
Sıra her zaman aynı sürede mi?
Yalan söylüyor işte. Yani belli zaten.
Evet bak çok...
Sıranın uzunluğu hep aynı mıydı?
Ama sıra görecelidir.
Bunu düşünmedim.
Ama sıra göreceli değil de yani arkasındasın, en fazla ne kadar bekleyebilirsin yani. Peki çiğ köfte soslu mu sossuz mu?
Soslu.
Ne sosu?
Doritoslu mu Doritos mu?
Ya dur, soracağız teker teker. Tamam. Evet.
Burger sos olabilir ve ekstra olarak ekşi sos abi.
Ekşi sos.
Aynen.
Tamam. Peki marul olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Kesinlikle. Lavaş çift mi tek mi?
Kesinlikle. Çift olsun.
Çift değil mi?
Daha doyurucu.
Aynen öyle. Peki Doritoslu mu Doritos'suz mu?
Ben Doritos'suz tercih ediyorum. Çünkü Doritos çiğ köfteye hakarettir.
Değil mi? Bence de.
Savunuyorum bunu her yerde.
<laughs> Domates olsun mu olmasın mı peki?
Önemsiz açıkçası. Olmayabilir.
Olmasın bence.
Olmasın.
Acıyı sömürüyor.
Aynen.
Acıyı alıyor. Olmasın. Gerek yok. Değil mi? Sence?
Hangi soruya sence?
Genel.
Domatese mi?
Genel.
Her şey olsun bence ya.
Her şey olsun değil mi?
Evet, malzemeden kısmaya gerek yok.
Ha? Kumpir yapıyorsun sanki.
<laughs> Aynen o şekil.
Bu kadar.
Fark etmez.
İyi abi.
Öyle.
Afiyet olsun.
Teşekkürler sana da.
Teşekkürler. Kolay gelsin. <laughs> Evet, sıra gittikçe uzuyor. Biz geldiğimizde buralarda falandı. Şu bölgede. Şu an bayağı uzamış. Bakalım nereye gidiyor. En sonuna bakacağız şimdi. Biraz tehlikeli olacak. Eline ne kadar geliyorsa.
Evet, dinliyorum.
Eyvah.
Acısız.
Eyvah. Elime ne kadar geliyorsa mayonezi atayım ben.
Bak ama acı onun zehrini alır.
Attım hocam.
Bence bir çizgi şart. Ne diyorsun? Acısız yenmez. Bir çizgi atayım.
Yeter mi hocam? Hocam olur olur. Afiyet.
Sen bana bırak. Beğenmezsen gel kardeşim, ne diyorum sana? Ustanın elinden. Maydanoz.
Eyvah, çok mega oldu hocam bu ama.
Bozuk oldu ya.
Gel.
Evet.
Abiler şimdi bunu yiyeceğiz.
<laughs> Yiyeceğiz tabii oğlum.
Yiyeceğiz bunu.
Bunu ya zaten yani.
Afiyet.
Zaten.
Tadım zamanı.
Tadım.
En
Tadım testine
En
sevdiğim kısma
geçelim.
sona geldik.
geçiyoruz.
<laughs> Şimdi tadım yapacağız.
Tadım testi yapacağız.
Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş.
Tencereyi tavama ekliyorum.
Neyi ekliyor? Tencereyi tavaya mı ekledin?
Öyle diyor ya.
Tencereyi ocağa ekleyeceksin kanka. Tencereyi niye tavaya ekliyorsun? <laughs> Tencereyi niye tavaya ekliyorsun?
Bence güzel.
Ben bol acılı istemiştim ama çok güzel. O ses zaten oğlum sürekli yediğimiz şey.
Güzel yani. Ayranı da bakalım.
Ayran sarmadı.
Ayran da güzel bence. Bence bir sıkıntı yok. Gayet
Bitti. Ayran işte oğlum. Ayran ne olabilir ki? Max.
Ayran güzel. Evet. Bu etkinliği yapan, getiren herkesin eline sağlık. Çok güzeldi. Çok eğlendik. Sırada da eğlendik.
Harbiden doğa etkinlik olmuş.
Kulübün YK'sı özellikle İbrahim'le çok eğlendik. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan. Bu kadar. Bitti.
<laughs>
Bağlanacak sandınız değil mi? He, ne oldu?
Yemeğe devam ediyorum bir yandan.
<laughs> Şu anda okul tarafından bayağı büyük bir katılım var. Gördüğünüz gibi sıra bayağı içeri kadar da gidiyor. Bayağı bayağı gidiyor. Ve evet, çiğ köfteyi tadabilenlere soracağız. Yiyebilenlere soracağız fikirlerini. Şimdi geçelim. Çiğ köfteyi.
Çok lezzetliydi. Ben çok lezzetli buldum. Çok memnun kaldım. İyi ki yani beklemişim dedim.
İyi ki.
Evet. <laughs>
Peki çiğ köftenin nesini beğendin? Sosu.
Hem sosu hem de kendi tadı da çok güzeldi. Böyle baharatlıydı. Gayet sosları yeterliydi. Yanında acısı yerindeydi.
Acısı yerinde miydi?
Yanındaki yeşillikler de güzeldi. Tam anlamıyla çok sevdiğim bir çiğ köfte oldu.
Çok güzel.
Abart.
<laughs> Siz memnun musunuz peki çiğ köfteden?
Yani ben beğendim de yani normal bir çiğ köfte.
Evet, biraz realist olmak da gerekiyor bazen, değil mi?
Olsun. Güzeldi yani. Ben <laughs> sevdim. Çok sevdim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Köfteyi yediniz, beğendiniz mi? Nasıldı?
Aa güzeldi, ben beğendim açıkçası.
Beğendin. Neyini beğendin?
Ha?
Neyini beğendin?
Porsiyonları azdı ya. Daha fazla verebilirlerdi. Küçük küçük şeyler koymuşlar. Tadı güzeldi, o yüzden damamda kaldı. Bu bir taktik bence. Az olsun öz olsun hesap.
Ha, bir tane daha bilet alıp gelsin.
Aynen. Aynen. Bir de parti ortamı yok gibi.
Siz nasıl buldunuz çiğ köfteyi?
Çiğ köfte güzeldi genel olarak.
Çok güzel. <laughs> Çok net bir yorum. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Müzik istiyoruz.
Müzik onu bana <laughs> değil. Açalım bir müzik.
Abi söyle. Hemen söyle abi sen.
Açalım hemen. <laughs> Siz yediniz mi çiğ köfteyi? Tamam, çok güzel. Çiğ köfteyi nasıl buldunuz?
Güzeldi.
Güzeldi. Nesini beğendiniz?
Güzeldi. Tadını beğendik.
Tadı neyin tadı? Önemli.
Çiğ köfte.
Tamam, çiğ köftenin ama içinde böyle marul falan da var yani.
Evet vardı. Hep vardı.
Tamam.
Bayağı vardı.
Tamam. Evet.
Genel güzeldi yani. Ben kim yaptı? Siz mi yoğurdunuz arkada?
Vallahi hiç bilmiyorum. O benim işim değil.
Tat güzeldi ama porsiyon düşüktü biraz. <laughs> Porsiyonda sıkıntı var.
<laughs> Onu da yine bana değil.
Ha bir de şeyi söyleyeyim. Kıvırırken bir uçtan kapamak gerekiyor.
Evet.
Yoksa dökülüyor altına.
Onu söyleseydim <laughs> belki yapardı.
Evet, onu uyaracaktım da unuttum sonra ya.
Olsun, tecrübesizliğe geldi artık. Yapacak bir şey yok. Sonraki de daha iyi olur inşallah. Siz nasıl buldunuz çiğ köfteyi?
Ha, aynı. Güzel.
<laughs> Çok net.
Evet.
<laughs> Çok sade, kısa.
Aynen. Sade, güzel. Öyle ara öğün.
Çok teşekkür ederiz. Tamam, çok güzel. Nasıl buldunuz çiğ köfteyi?
Güzeldi bence.
Güzeldi. Son yudum o şey de gitti. Son ısırıkta.
Evet. Ayranım daha fazla kaldı. İkisini aynı anda bitirdim.
O olmamış. O Türkiye'ye yakışmamış. Bir Türk için bu bir zafer değil. <laughs> Siz nasıl buldunuz çiğ köfteyi? Güzeldi. Net. Bu kadar. Çok güzel. Siz nasıl buldunuz?
Porsiyon biraz az.
Porsiyon biraz az.
Porsiyon biraz az, evet.
Peki başka şöyle olsaydı dediğiniz bir şey var mı?
Yok ya. Biraz daha sırazlı olsaymış iyi olabilirmiş ama.
Evet, sıra bayağı katılım gösterildi bugün. Çok talep var.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Çünkü bu bayağıdır bekleniyor. Evet, çiğ köfte yediniz mi acaba?
Ben yedim.
Yedik.
Hepiniz yediniz. Nasıl buldunuz?
Gayet güzeldi, ideal.
Güzeldi. Neyini beğendiniz en çok?
Yani öyle aşırı çok bir şeyini beğendim diyemem ama gayet güzeldi yani.
Böyle normal bir çiğ köfte değil mi?
Ben normal, aynen dışarıda herhangi bir bayiden.
Tatmin etti yani.
Aynen.
Güzel, aynen. Siz nesini beğendiniz?
Ben yemedim.
Nasıl yemedin?
Yemedim.
Sen arkadaşlar <laughs> Ha.
Çok fazla sevmiyorum, o yüzden arkadaşlarla konuşmaya geldim.
Yani çok güzel. Ayran nasıl?
Ayran düzdü yani. Kötü değildi ama yani.
Düz, düz. Hepsi düz. Yerinde, tadı damağında.
Aynen öyle. Evet.
Ortalama.
Çok güzel, değil mi?
Gayet olması gerektiği gibi.
Memnun etti.
Memnun etti. Tamam, bizim de zaten beklentimiz buydu. Peki hiç gördünüz mü şeyi? Böyle bir poster vardı yani.
Gördük.
Onu daha önce İTÜ'ye gelmeden önce falan.
Daha önce de gördük, sosyal medyada falan görmüştük. Eskisini yani.
Aynen öyle.
Yani güzel poster.
Eski halini gördüm.
Bekleniyordu bayağıdır da böyle. Hani böyle bir bayağıdır vardı ama hiç yapılmıyordu 2 senedir falan.
Biz de geldiğimizden beri bekliyoruz işte. Okula
Aynen, herkes bekliyor
Pandemiden
geldiğimizden beri.
zaten.
dolayı.
Aynen, herkes bekliyor. O yüzden bu katılım herhalde.
Evet, bayağı var katılım.
Büyük ihtimal ondan olabilir.
Bayağı bir katılım var.
Bayağı var.
Bayağı var. Bu kadar beklenmiyordur büyük ihtimalle.
Evet.
Bir o kadar da dışarıda var
Evet.
Hatta belki
herhalde.
Bence yapanlar da beklemiyordu bence.
büyük ihtimal hatta belki yetmeyebilir yani, emin değilim ama.
Evet. Evet, yetmeye de bilir yani. Ben şimdi depoyu göremiyorum ama yetmeye... <laughs>
Ha, deposu varsa bilemiyorum. O tezgahtakiler yetmeyebilir.
Ha, ben depoyu ben de bilmiyorum yani. Kafamdan salladım yani. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Çiğ köfte partimiz bitti arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi biraz da kulübün tanıtması için İbrahim'le konuşacağız. İbrahim, biraz kulüpten bahseder misiniz bize? Siz nesiniz, ne yaparsınız?
Bahsedeyim. Biz AİÇE İTÜ Kimya Mühendisliği Kulübüyüz öncelikle. Genel olarak bilinen tabii ki de bir çiğ köfte etkinliğimiz vardı. Onu da bitirdik sonunda şükür. Şöyle bahsedeyim. Biz 2000 yılında kurulmuş bir kulübüz öğrenciler ve öğretmenler tarafından.
Hı hı.
İleriki yıllarda da AICHE adlı bir tane kuruluşa girdik. American Institute of Chemical Engineers, yani Amerika Kimya Mühendisleri Kurulu tarzı bir kurum.
Hı hı.
Ve evet, global bir şey.
Ama global bir şey herhalde. Aynen.
Kimyagerler ve kimya mühendisleri ayırmak için kurulmuş bir kurum. Böylelikle bizi daha farklı tanıyabiliyorlar. İnsanlar direkt bizi tanıyabiliyor.
Hı hı.
Kimya mühendisleri nedir, ne yapar ve hangi etkinliklerde bulunur, ne işler yaparlar.
Hı hı.
Onlardan bahseden bir kuruluş.
Hı hı.
Ben size bölümümüzden bahsedeyim. Yani bölümden değil de kulüpten bahsedeyim. Kulübümüzde biz aslında sosyal etkinlik daha çok ağırlıklı bir kulübüz. İnsanları bölümden uzaklaştırmak ve diğer bölümlerden de insanları toplamak üzere Eğlenceli bir kulüp ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Peki biz kulüp ortamımızda neler yapıyoruz? Öncelikli olarak teknik gezilerimizden bahsedebilirim. Çoğu insan da biliyor zaten. Biz teknik gezilerimizde neler yapıyoruz? Öncü şirketlerle iletişime geçerek kendilerinin üretim tesislerine, fabrikalarına, ofis ortamlarına giderek o bizi ağırlıyorlar, eğitimler verebiliyorlar, kendilerini tanıtabiliyorlar. Çeşitli çekilişler ya da etkinliklerle beraber günü beraber geçiriyoruz.
Gittiğiniz şirketlerden hatırlıyorsan birkaç tanesinden bahseder misin?
Geçen sene Mercedes'e gitmiştik.
Hı hı.
Daha sonra Abdi İbrahim ile bir teknik gezi gerçekleştirmiştik.
Hı hı.
Daha geçenki yıllarda bir P&G ile bir etkinlik gerçekleştirmiştik.
Hı hı.
Bunları sayabilirim. Bu sene de Şişecam, tekrar Hayat Kimya ve Latro Kimya ile de tekrardan bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz.
Peki mesela Mercedes'ten bahsettim biraz. Mesela kimya mühendisiyle Mercedes aslında çok uzak duruyor. Biraz da ufak kimya mühendislerinin ne yaptığından bahsedersin. Çünkü hani normalde bakan bir insan için Mercedes'le kimya mühendisliği çok alakasız gelir. O yüzden biraz da kimya mühendislerinin ufaktan hani Mercedes'te ne yapabileceği veya genel olarak ne yapabildiğinden küçük bir bahsedersen.
Ya açıkçası kimya mühendisliğimizde sadece kimya olarak düşünmemiz gerekmiyor. Biz mühendis içeren her alanda bulunuyoruz. Yani bizim mezunlarımız pazarlama satış üzerinde mesela ağırlıklı bulunuyor. Yani bulunabiliyor ve her alanda da faaliyet gösterebiliyoruz. Peki otomotiv sektöründe biz ne yaparız? Biz otomotiv sektöründe fabrika tasarımına kadar işler gerçekleştirebiliriz. Biliyorsunuz ki otomobilde sadece mekanik şeyler yok. Yakıt tasarımına kadar, yakıtın içeriğine kadar aslında onun verimini çalışmak üzerine bizler görev alıyoruz.
Hı hı.
Ya da farklı mühendislik çalışmalarında da bize rol verebiliyorlar.
Hı hı.
Kalite kontrol, Ar-Ge çalışmaları falan bunlarda da bulunabiliyoruz.
Anladım.
Daha sonra bizim şunlardan bahsedeyim farklı kulüp etkinliği olarak. Akademik sohbetlerimiz ve mezun sohbetlerimiz var. Mezun sohbetlerimizde neler oluyor? Okulumuzdan ve bölümümüzden mezun olmuş insanları çağırıp onların deneyimlerini paylaştıklarını, şu an neler yaptıklarını, bize olan tavsiyelerini dinlediklerini, eğlenceli bir akşam toplantısı diye düşünebiliriz.
Hı hı. Biraz da sizin neler yapabileceğinizi de algılıyoruz.
Aynen öyle. Bize aslında bir tık ileride neler yapabileceğimizi, kariyer hedeflerimizi çizen güzel etkinlikler oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Akademik sohbetlerimizde ise burada eğitim veren hocalarımızın, profesörlerimizin gelip bizimle tekrardan bir akşam sohbeti tarzı bir etkinlik yaptıklarını, kendi kariyerlerinden bahsettiklerini, oraya, o noktaya nasıl geldiklerini ve neler yapmamız gerektiği hatalarından bahsederek bizim yapmamamız gereken hatalardan bizi bilgilendiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ya o zaman biraz şey deriz. Mezun sohbeti aslında biraz üniversite sonrasında kariyer kısımlarıyla ilgili ne yaptığınızdan. Akademik sohbetlerse üniversite zamanında neler yapabileceğiniz.
Evet.
Üniversite sonrası işte bir akademiye uğraşacaksanız yüksek lisans, doktora falan onlarla ilgili şey yapılıyor o zaman.
Aynen öyle. Bizim bölümümüzde aslında iki ayrı. Bir kariyer alanında dışarıda şirketlerle yükselmek isteyenler ya da kendi şirketini kuran insanlar ya da akademiye yönelerek akademik kariyerini geliştiren insanlar bulunuyor.
Hı hı.
Ama ikisinde de yükselmek bizim açımızdan çok kolay.
Evet, anladım.
Başka neler yapıyoruz? Ben Sosyal Etkinlik Departmanı Başkanıyım şu anda. Sosyal etkinlikler bakımından da İnsanları bölümün verdiği o bunaltıdan, sadece bizim bölümden de bahsettiğim derslerden ve okulun verdiği bunaltıdan uzaklaştırmak adına çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Çiğ köfte etkinliğimiz bunlardan birisiydi açıkçası.
Hı hı.
Ve uzun zamandır gerçekleşmedi, pandemi olsun, başka sebeplerden olsun. Bu sene gerçekleştirdik ve tekrarında devam etmesini istiyoruz. Bizden sonraya da kalmasını için.
Hı hı.
Bu en büyük etkinliklerimizden biri. Şu anda yeni üyelerimizle beraber farklı büyük etkinlikler de planlıyoruz. Kendileri çok girişimci.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum onlara da buradan. <laughs> Farklı şeyler de planlıyoruz. Sponsorluk ve eşlikleriyle de.
Hı hı.
Başka neler yapıyoruz peki? Bu sene demeyeyim, Şubat ayında biz bir zirve gerçekleştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Okuldaki zirve mantığını az çok herkes biliyordur artık.
Hı hı.
Bu zirvemizde neler olacak? Ar-Ge zirvesi adı altında geçen bir etkinlik olacak ve çeşitli sektörlerdeki öncü şirketleri davet ediyoruz buraya. Bu etkinlikte
Yani biraz kimya mühendisliğinin mezun olup sonrasında Ar-Ge'ye yönelen kişiler için biraz daha odaklı.
aynen öyle ama sadece kimya mühendisliğiyle ilgilendiren bir şey değil. Aslında çünkü biz kimya mühendisliği olduğumuzda aslında her bölümden de üzerimize ufak ufak şeyler serpiştiriliyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz çünkü ufak bir reçete yazımından, yani kimyasal reçete yazımından bir fabrika tasarımına kadar şeyler öğreniyoruz ve bunları mezun olduğumuzda kullanmamızı bekliyorlar. Yani bir elektrik, elektronik mühendisliği geldiğinde bile onunla ortak çalışmalarımız olabiliyor.
Ya ben zaten bir ara şey düşünmüştüm. Kimya mühendisliği ve makina ile endüstrinin karışımı tarzı bir şey demişlerdi. O ikisi de zaten her yere kayabildiği için kimya mühendisliği de biraz daha onların daha da her alana kayabilir versiyonu olmuş.
Evet, yani bize alt çarı falan diyorlardı hatta. Biz aslında daha çok kendimizi proses mühendisliği olarak da adlandırabiliyoruz çoğu zaman.
Anladım. Hı hı. Hı
Şöyle, o etkinlikte şirketler ve sektörler arasında öğrencilerle birlikte bir köprü görevi oluşturacağız. Orada şirketler kendilerini tanıtacak, konuşmalar gerçekleştirecek. Türkiye'de Ar-Ge ya da bazı ürünler hakkında ilaçtır, işte kozmetiktir, bunlar üzerine olan çalışmalarda Ar-Ge nasıl işler?
hı.
Bir fabrikada Ar-Ge nasıl yönetilir? Türkiye ve dünyada Ar-Ge nedir aslında?
Hı hı.
İnsanları bir tık Ar-Ge hakkında bilgilendirmek istedik ve böyle bir etkinlik düzenliyoruz.
Hı hı.
Şu anda da sponsorluk çalışmalarımız ve şirketler arası konuşmalarımız devam etmekte.
Hı hı.
Eğer katılmak isteyen olursa buradaki tüm İTÜ'lülere sesleniyorum. Hepinize açığız. Görev almak isterseniz sizi de bekleriz.
Peki ben şey sorayım mesela başka bölümlerden mesela sizin kimya mühendisliği kulübüne katılabiliyor yoksa sadece kimya mühendisliği öğrencileri mi katılmak istiyor? Çünkü mesela Mercedes'te çalışmak istiyordur adam.
Yo, hayır.
<laughs> Mesela kendi bölüm kulübünde öyle bir etkinlik düzenlemiyordur. Sizin kulüpte mesela gelip o geziden mesela kendi alanıyla ilgili çalışabilir mesela.
Ya tabii ki çalışabilir.
Onlara falan filan da katılım sağlayabilir mi?
Nasıl kimya mühendisleri sadece kimya üzerine ya da farklı kimya mühendisliği ilgilendiren departmanlar çalışmak zorunda değilse de farklı bölümden insanlar gelip bizim sektörümüzde çalışmak için bizimle deneyim kazanabilir, farklı şirketlerle de iletişime geçebilir bizim üzerimizden.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Tamam.
Bir de bizim İTÜ Kimya Mühendisliği adı altında proje takımımız var. Kendi üyeleri de şu anda burada.
Hı hı.
Onları da davet ederim. Onlar da bir konuşsun isterseniz.
Tamamdır, onları alalım o zaman. Tamamdır o zaman bir de biraz da proje takımı tanıyalım. İlk olarak proje takımının adından bahsedebilirsiniz.
Merhaba. Tabii AIChE İTÜ Kimya Mühendisliği Proje Takımı olarak biz kendimizi adlandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
AIChE zaten America Institute of Chemical Engineering diye bir açılımı var.
Hı hı.
Biz bunu Student Chapter'ını aldık ve biz de oradaki Enstitüde oluşan yarışmalara katılmak için bir proje takımı şeklinde bir yapılandırma bulundu.
Hı hı. Hı hı.
Kulübün yanında oluyoruz o şekilde.
Anladım. O zaman biraz kendinizden bahsedin. Kendinizi tanıtabilirsiniz.
Tabii ben ismim Zuhal.
Hı hı.
Proje takımının koordinatörüyüm şu anda.
Hı hı. Koordinatör başkan mı oldu?
Koordinatör oluyorum.
Anladım.
<laughs>
Ceren ben de üyesiyim.
İşte.
Tabii kısaca takımdan bahsedeyim o zaman. Takımda öncelikle Chemicar projemiz var. Bu Chemicar projesi AIC için ana projelerinden biri.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 20 yıldır oluyor. Kısaca projeden bahsedeyim. Chemicar adı üstünde kimyasal bir araba tasarlıyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık bir ayakkabı kutusu boyutunda oluyor. Kimyasal bir reaksiyonla başlayıp kimyasal bir reaksiyonla duruyor.
Hı hı.
Yarışma anında, yarışma Amerika'da gerçekleşiyor. Yarışma anında bize belli bir metre veriyor.
Hı hı.
Atıyorum 20 metre 50 santim şeklinde belli bir metre veriliyor. O anda biz öğreniyoruz bu uzunluğu.
Hı hı.
Ona uygun da kimyasalların oranını veya şeylerini ayarlıyoruz.
Hı hı.
O şekilde de anda en yakın durabilen kazanıyor.
Anladım. Hı, anladım. Yani aracı orada mı yapıyorsunuz?
Tabii, hayır, araç burada yapılmış ve ilerliyor şeklinde oluyor.
Hı hı.
Sadece ne kadar uzunlukta mesafeye gideceğini, mesafeyi hesaplamalarını biz yapıyoruz.
Hı. Ha, mesafeyi ne kadar gideceğini o zaman biliyorsunuz. Siz ona göre işte yakıt hesabı mı yapıyorsunuz?
Evet, kimyasal hesabı yapıyoruz.
Yakıt hesabı. Anladım. Yakıt hesabı yapıyorsunuz. Hani basitleştirmek gerekirse yakıt hesabı yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, tabii ki de. Tabii.
O araç o mesafede durması gerekiyor. Onun için de belli hesaplamaları yapmanız gerekiyor.
Evet, en yakın duran kazanıyor. Evet.
İşte aracın aerodinamisidir, şudur budur.
Tabii ağırlık çok önemli, aerodinamik çok önemli.
Hı hı.
O zaman kimyasal mesela çok fark etmiyor tabii ki de ama yine de eski kimyasal olup olmadığı, aktif olup olmadığı da çok önemli bizim için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani hedef aslında geçmek değil, hedef oraya en yakın oldu durmak.
En yakın durmak, evet, o şekilde.
Anladım. Hı hı, anladım.
Onun dışında başka Student Chapter'ımız var dediğim gibi.
Hı hı.
Purdue Üniversitesi'yle bir sister chapter'ız.
Hı hı.
Onlarla birlikte mektup arkadaşı gibi diyebilirim.
Hı hı. Anladım.
<laughs> Birlikte projeler düzenliyoruz.
Hı hı.
Geçen yıllarda Global Sustainability Summit diye bir konferansımız oldu.
Hı hı.
2 yıldır devam ediyor. Bu sene de yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
İlk senesinde online döneme denk geldiği için USFQ, Purdue Üniversitesi bir de Columbia Üniversitesi ile birlikte yapmıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her üniversitede endüstride ve akademide yer alan kişiler yaklaşık üniversite 4 kişi getirmişti ve 5 günlük süren bir etkinlik yapmıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sosyal gün, konferans ve en sonunda da katılımcıların bize interaktif geri döndüğü bir
Hı hı. Hı hı. Ya bu sürdürülebilirlik olduğu için karbon salınımı genel olarak hedefleyen.
Konular çok farklıydı. Karbon salınımı vardı, sürdürülebilirlik tarım vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bize ne konuda anlatmak istiyorlarsa katılımcılarımız o şekilde bize hani bilgilendirme yapmıştı.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Onun dışında Purdue Üniversitesi birlikte sen birazcık anlatabilirsin istersen Ceren.
Recipe exchange'lerimiz vardı. Hani biz bir şeyler yapıyoruz, biz onlara recipe'ler gönderiyoruz, onlar bize gönderiyor.
Hı hı.
Onlar bizim kültürümüzü tanımış oluyor, biz onların kültürünü tanımış oluyoruz.
Hı hı. Biraz exchange oluyor. Hı hı.
Evet, hem hani kültürel bir exchange oluyor.
Hı hı.
Birbirimize oyunlarımızı, danslarımızı, <laughs>
Hı hı.
<laughs>
müziklerimizi hani olabildiğince kesinlikle.
Hı hı. Hem bilgi aktarımı hem kültür aktarımı oluyor. Böylelikle daha samimi hale gelişiyor.
Hani biz burada kimya mühendisliği okuyoruz, onlar orada kimya mühendisliği okuyorlar ve ilginç bir şekilde hem birbirimize çok benziyoruz hem de birlikte çok eğleniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir İnteraktif bir etkinlik oluyor.
Ya aslında bahsettiğiniz üniversiteler biraz aslında hani dünyada da bayağı başarılı üniversiteler. Hani aslında hani bayağı büyük üniversitelerle iş yapmak aslında büyük prestij de katar. Hani hem CV olsun hem yaptığınız projeler olsun. Çünkü hani bayağı iyi hocalarla onlar çalışıyorlar.
Evet, zaten
Kolombiya zaten bildiğim kadarıyla dünyada da ilk 20'de ilk 10'daki üniversitelerden biri.
Evet, Purdue Amerika'da ilk 8'de yer alıyor.
Hı hı, evet.
Onun hani bilgi aktarımı olarak da çok yardımcı oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hem sosyal açıdan da çok yardımcı oluyorlar. Bir de arkadaşlıklar oluyor yurt dışında.
Hı hı, evet.
Yani bir Ryan'la falan mesela geldiğinde onunla birlikte gezmiştik falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki onlardan gelen oldu mu, sizden giden oldu mu böyle şey?
Tabii Ryan İstanbul'a geldi, onu gezdirdik.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'ya giden oldu mu bilmiyorum ama gitsek büyük ihtimalle <laughs> bize yardımcı olurlar yani biraz.
Evet. <chuckles> Anladım.
Davetimiz var diyelim şimdilik.
<laughs> Davetimiz var, evet.
Anladım.
<laughs> Onlar mesela Türk yemeklerini çok sevdiklerini söylemişlerdi.
Anladım. Hı hı. Ne güzel.
Onun dışında onlar da işte ne bileyim biz onlara kült Türk filmlerini söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İşte Kış Uykusu'nu falan önermiştik.
Hı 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 hı.
Onu izlediler toplanıp.
Hı hı.
Biz onların önerdikleri işte genelde 80'ler 90'lar teen movie şeklinde bize gösteri <laughs> veriyorlar.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Biz onlara o şekilde.
Yani hem aslında çok eğleniyorsun hem çok bilgi aktarımı oluyor. Yani çok güzel bir süreç aslında.
Evet. Son olarak bir de Chemicube projesinden bahsedeyim istersen.
Hı hı.
Chemicube projesi bu yıl lanse edilen bir proje. Yine AIChE tarafından oluşturuluyor. Amerikan sisteminde feet kullandıkları için bir feet küpe sığacak şekilde her yıl bir konu değişikliği yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Geçen sene su arıtımı ile ilgili bir konu vermişlerdi.
Hı hı.
Bir feet küpe sığacak şekilde bir
Feet de işte 30 santim olursa 30 santim diyebiliriz aslında.
ha, diyebiliriz.
30,5 santim gibi bir şey aslında. <chuckles>
<laughs> Evet, sistemi onun içinde dizayn etmeye çalışıyorsun.
Aynen. Hı hı.
En sürdürülebilir, en ve verimli şekilde yapmaya çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Aslında tam kimya mühendisinin ne yaptığını ufak bir sistemde çok güzel hem araştırma hem öğrenme hem de deneyimlemek açısından çok güzel bir proje.
Hı hı. Ya 30 santimlik alanda bir yaşam şeyi mi, alanı mı oluşturuyorsunuz?
Bir proses yaratmaya çalışıyoruz, evet, o şekilde.
Hı. Hı. Anladım. Hı. Dönüyor böyle.
Daha, tabii daha ikinci senesi oluyor bu yıl.
Aynen. Hı hı.
Biz de ona da hani o çalışmalarımıza başladık diyelim.
Anladım. Anladım.
Öyle o şekilde.
Tamamdır. Hayırlı olsun. O zaman size çok başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tanıttığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Evet arkadaşlar, bugün kimya mühendisliği bölüm işte kulübünü hem tanıtmış olduk hem yaptıkları proje takımlarında yaptığı projelerden biraz bahsetmiş olduk. Bugünlük bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.